Merhaba, ben Yiğithan Erdem. Sermaye Piyasası Kurulu tarafından geçtiğimiz hafta Sanikası ile birlikte halka arzına onay verilen diğer bir şirket Özsu Balık Üretim Anonim Şirketi'ydi. Şirketin onaylı izahnamesi ve izahname ile birlikte gönderilmesi gereken bazı belgeler biraz geç yayınlandı ve şirketin halka arzı bir sonraki haftaya kalmış durumda. Bu videoda da yapılacak bu halka arzın incelemesini gerçekleştireceğiz. Özsu'nun ana faaliyet alanı İzmir, Urla'da deniz üzerinde kurulmuş ağ kafeslerde balık yetiştiriciliği yapmak. Bu doğrultuda çupra ve levrek balıkları yaklaşık iki üç gramken yavru olarak büyük ölçüde İlknak şirketinden satın alınıyor. Ee, sonrasında bu balıklar on beş on sekiz ay arasında yetiştiriliyor ve yaklaşık dört yüz altı yüz gramlık ağırlığa geldiklerinde ise satılıyorlar. Özsu bu balık yetiştiriciliği faaliyetinin yanında balık yemi yapımında kullanılan balık unu ve balık yağının da aynı zamanda ticaretini yapmakta. Bir de üretim kapasitesinin yeterli olmadığı durumlarda sınırlı da olsa balık alım-satım faaliyetinde bulunulduğu belirtilmiş. Şirketin iki bin yirmi iki yılının ilk altı ayındaki cirosuna baktığımızda toplam satışların yüzde yetmiş altısının balık satışlarından, yüzde on üçünün balık unu satışlarından ve yüzde altısının da kuluçkahane kira gelirlerinden oluştuğunu görüyoruz. Ee, Özsu Balık aynı zamanda ihracatçı bir şirket. Yurt dışı satışlarının toplam satışları oranı son yıllarda düzenli olarak büyüme kaydetmiş. iki bin on dokuzda yüzde otuz iki doksan, iki bin yirmi birde yüzde elli bir seksen beş olmuş ve bu yılın ilk altı ayında da yüzde altmış dört nokta elli. Bu yurt dışı satışlarda ağırlıklı olarak şirketin İngiltere ve Hollanda'da bulunan bağlı ortaklıkları aracılığıyla gerçekleştiriliyor. Şirketin ortaklık yapısına baktığımızda halka arzdan önce iki farklı ortak var. Ee, Şemsettin Kavalar toplam paylarının yüzde doksanına, Hasan Taygan da yüzde onuna sahip. Halka arzdan sonra ise şirketin halka açıklık oranı yüzde otuz üç nokta üç olacak. Finansal sonuçları inceleyelim. Ee, iki bin on dokuz yılında satışlar iki yüz altmış bir milyon T L. iki bin yirmi yılında pandemiyle birlikte şirketin temel maliyet kalemlerinde artışlar yaşandığı için, e, üretim ve satış hacmi düşmüş. Buna paralel olarak da ciro yüzde yedi daralma kaydetmiş. iki bin yirmi bir yılında ise üretim hacmindeki düzelme ve balık fiyatlarındaki yükselişin etkisiyle toplam hasılat yüzde seksen bir büyümüş. Bu yılın ilk yarısındaki ciroda geçtiğimiz senenin aynı döneminin yüzde yüz beş üzerinde. F A V Ö K son iki senede de önceki yıla kıyasla büyüme kaydetmiş. Artış oranları iki bin yirmide yüzde on iki, iki bin yirmi birde yüzde yüz otuz yedi, bu yılın ilk altı ayında da yüzde yüz seksen bir. Dönem sonu net kâra baktığımızda da iki bin on dokuzda dört nokta üç milyon T L'lik bir kâr var. Ee, bu rakam iki bin yirmide yüzde yetmiş üç, iki bin yirmi birde yüzde on üç büyüyerek sekiz nokta dört milyon T L olmuş. Geçtiğimiz senenin ilk yarısında dört nokta iki milyon T L olan net kâr da bu yıl bir hayli büyüyerek otuz beş nokta dört milyon T L'ye ulaşmış. Şirketin borçluluk durumuna değinecek olursak halka arzdan önce yüz yirmi milyon T L'lik bir net borç var. Cari oranda bir yirmi iki. Ee, halka arzla birlikte de şirketin kasasından net yüz kırk bir milyon T L'lik bir nakit girişi olması bekleniyor. Ee, böylelikle net borç eksi yirmi bir milyon T L seviyesine gerileyecek. Cari oranda bir elli dokuz olacak.
Şirketin çarpanlarına bakalım. Piyasa değeri bölü defter değeri halka arzdan önce ve sonrasında sırasıyla iki altmış altı ve bir seksen. Fiyat kazanç oranı şu anda yedi yetmiş yedi, halka arzdan sonra on bir altmış altı olacak. Firma değeri bölü FAVÖK de halka arzdan önce iki yetmiş iki iken sonrasında iki seksene yükselecek. Gelelim halka arz bilgilerine. yirmi iki yirmi üç Kasım tarihlerinde borsada satış yöntemiyle gerçekleşecek bu halka arzın aracı kurumu Gedik Yatırım olacak. Tamamı sermaye artımından oluşan toplamda yirmi milyon adet payın satışı yedi lira altmış dokuz kuruşluk fiyattan gerçekleşecek ve halka arz büyüklüğü buna göre yüz elli üç milyon sekiz yüz bin T L olacak. Son zamanlarda borsaya çok yüksek bir ilgi var. Her gün on binlerce yeni hesap açılışı gerçekleşiyor ve toplam yatırımcı sayısı da üç milyonu geçmiş durumda. Bunun halka arzlara yansımasını Alfa Solar Enerji'de biraz gördük ve bundan sonraki halka arzlarda da ben göreceğimizi düşünüyorum. Ortalama üç yüz bin kişilik bir katılımın olacağını varsayarsak kişi başı yaklaşık beş yüz T L değerinde altmış altı lot dağıtılması mümkün olabilir. Şirketin halka arzdan elde edeceği geliri nasıl kullanmayı planladığına bakalım. E, toplam gelirin büyük bir kısmı yüzde elli ila elli beş ile finansal borçların ödenmesi hedefleniyor. Kalan kısmında yarısı işletme sermayesi ihtiyacı olarak ayrılacakken diğer yarısı da şirketin bağlı ortaklığı Unifeed bünyesinde yapılacak sermaye artırımının finansmanında kullanılacak. Halka arz sonrası için verilen taahhütlere geçelim. Şirket bir yıl süreyle bedelli sermaye artırımı gerçekleştirmeyecek ve şirket ortakları da yeni bir yıl süreyle pay satışı yapmayacaklar. Öte yandan Gedik Yatırım tarafından payların borsada işlem görmeye başlamasını takiben otuz gün süreyle bir fiyat istikrarı işlemi planlanıyor. Bu fiyat istikrarı işlemi içinde toplamda halka arzdan elde edilecek brüt gelirin yüzde yirmisi oranında otuz nokta yedi milyon T L'lik bir fon kullanılacak.